Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Yüce Rabbimiz bütün insanlara sesleniyor. Çünkü bütün insanlar Allah'ın kullarıdır. İnansın, inanmasın. Hepsini, hepimizi Cenab-ı Hak yarattı. Kur'an da zaten bütün insanlık için gönderilmiş. Hatta alemlere gönderildi deniyor, değil mi? Yani cinlere de gönderilmiştir. Misaller veriyor zaman zaman Yüce Rabbimiz. O misallerden bir tanesi de bu ayette. Yani varlığına ve kudretine delil olarak. Sadece kul, ibadete layık olan, hamde layık olanın kendisi olduğunu somut bir delille Cenab-ı Hak ifade ediyor. Duribe meselun, işte bir misal daha, festemi'u lehu, onu dinleyin ki şöyledir. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi, Allah'tan başka kulluk ettikleri o putlar, Allah'tan başka tanrı edindikleri o şeyler, len yehluqû zubâben, bir sinek bile yaratamazlar. Velev içtema'u leh, hatta bütün o tanrı dedikleri şeyler bir araya gelselerdi. Allah'tan başka tapındıkları bir sürü tanrıları vardı müşriklerin, yüzlerce. Kabe'nin içini ve dışını putlarla doldurmuşlardı. O dönemin birçok insanı aynı şekilde Allah'a eş koşuyorlardı. Günümüzde de var. Allah'a eş koşanların sayısı çok daha fazla. Müslümanların, müminlerin, gerçekten iman edenlerin sayısı inkarcılara göre daha az. O yüzden مَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ, Allah'ı gereği gibi takdir edemediler. Ve in yeslubhumuz zubabu şey'en la yestengizuhu min. Bırakın sineği yaratmayı, o sinek onlardan bir şey kapıp kaçsa onu bile o sinekten geri alamazlar. Da'ufet talibu vel matlub. Hepsi aciz. O tapınılan put da aciz, tapan da aciz. İnna Allaha lekaviyyun aziz. Allah üstün kudret sahibidir. Varlığında üstündür. Allahu yastafi minel melâiketi rusulen ve minen nas. Allah meleklerden elçi seçtiği gibi insanlardan da seçer. Peygamberleri Allah seçmiştir. İnsan isteyerek, çalışarak ya da çok riyazat sahibi, işte ibadet ederek peygamber olamaz.
Ve mâ kâne li beşerin en yukellimehullahu illâ vahyen ev min verâi hicâb ev yursile rasûlen. Allah seçtiği peygamberine perde arkasından. Biz bu perdeyi tabi anlayamıyoruz. Mahiyetini Cenab-ı Hak bilir, konuşur diyor. Perde arkasından konuşur ya da direkt olarak konuşur ya da elçi aracılığıyla vahyini gönderir. İşte Musa Aleyhisselam'la konuşmuş Cenab-ı Hak. Ve kellemallahu Musa teklima. Musa Aleyhisselam'la konuştuğunu Cenab-ı Hak ifade ediyor Kur'an'da. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a da Cebrail vahiy meleğiyle evet <clears throat> vahyini bildirmiştir. Zaten Cebrail Aleyhisselam vahiy meleğidir. Daha önceki peygamberlere de vahiy götüren odur. Nezele bihi ruhul emin. O güvenilir bir elçidir diye ifade ediyor Cenab-ı Hak. Allah el-mü'min, yani güvenin ana kaynağıdır. Bu Kur'an-ı Kerim'i yine güvenilir elçi Cebrail Aleyhisselam'la ve yine güvenilir elçi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a göndermiştir. O ki Muhammedül Emin'dir. Yani daha peygamber olmazdan önce de insanlar ondaki o doğruluğu, etrafına verdiği güveni görerek insanlar böyle bir lakap takmışlardır Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a. Yani güvenilir Muhammed anlamında Muhammedül Emin demişlerdir. Nitekim o vahyin ilk zamanlarında Ebu Kubeys tepesine çıkıyor Peygamber Aleyhisselam. Ey insanlar, ey Mekkeliler, önemli bir haber vereceğim, gelin diyor. Öğlen vaktidir. Tabi insanlar genelde öğlen vakti kaylule yaparlarmış o günlerde de. Yani hava çok sıcak olduğu için öğlen vakitlerinde. Öyle o istirahat zamanında öyle kolay kolay insanları çağıramazsınız. Yani rahatsız olmuş olurlar. Ya da çok önemli bir haber olması lazım. Yani diyorlar ki kim çağırıyor bizi bu saatte? Bizi uykumuzdan kim etti? Diyorlar ki Muhammedül Emin. Ha öyle mi? Eğer o çağırıyorsa mutlaka önemli bir şey vardır, gidelim diyorlar. Toplanıyorlar. Bizi buraya niye davet ettin? Ey Muhammedül Emin. Konuşuyor Allah'ın elçisi. Ben size desem ki şu tepenin arkasında büyük bir düşman topluluğu var. Ki buna da ihtimal vermiyorlar. Yani o kadar kendilerinden eminler. Yani kim saldıracak buraya falan diye.
Desem ki düşman topluluğu var ve saldıracak. İnanır mısınız? Sen diyorsan inanırız diyorlar. Başkası değil ama sen dediğin için doğrudur, inanırız. Peki ben size desem ki Allah beni peygamber olarak seçti. Bütün insanlığa elçi olarak gönderdi desem, böyle bir anda şok oluyorlar. Yani susup kalıyorlar. İçlerinden pek azı hani Müslüman oluyorlar ama çoğu böyle sessiz kalıyor. Hatta Ebu Leheb ne yapıyor? Daha da ileri giderek yerden bir taş alarak Peygamber Efendimiz'e fırlatıyor. Bizi bunun için mi buraya çağırdın diyerek hakaretler ediyor. İşte böyle davrandığı için ki bu hakaretlerini daha sonraki dönemlerde de biliyorsunuz devam ettiriyor. Karısı da beraber. Tebbet suresi nazil oluyor işte. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebbe. Yani sana o taşı atanın eli kurusun, yani eli felç olsun. Ve o iman etmeyecek diyor Cenab-ı Hak. Seyasla naran zâte leheb. Ahirette de alevli cehenneme atılacak diyor karısıyla beraber. Ve emraatuhu. İşte hakikaten ölmezden önce eli felç oluyor. Ve çok kötü bir hastalığa, bulaşıcı bir hastalığa yakalanarak öyle ölüyor Ebu Leheb. İşte Allah Peygamber Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğine şaşanlara, yani niye şaşıyorsunuz anlamında, Allah dilediği insanlardan peygamber seçer. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Allah sizin yaptıklarınızı ve yapacaklarınızı bilmektedir. Ve ilallahi turcaul umur. Bütün işler Allah'a döndürülür. Sonra Yüce Rabbimiz iman edenlere, biz müminlere seslenerek Ya eyyühellezine âmenû rka'û vescudû. Ey müminler, ruku ve secde edin. Ruku ve secde hangi ibadette var? Namazda var. Namaz, namazınızı kılın diyor Cenab-ı Hak. Ve namazda ruku ve secde çok önemli. O yüzden ruku ve secdenizi tam olarak yapın demek istiyor Cenab-ı Hak. Yani tadili erkana riayet ederek namazlarınızı kılın. Ve abudu rabbekum, layıkı veçiyle ibadetlerinizi yapın. Ve fe'alul hayra, hayır adına güzel şeyler yapın. Leallekum tuflihun, ta ki kurtuluşa eresiniz. Ve cahidu fillahi hakka cihadi. Gereği gibi Allah yolunda cihad edin. Allah yolunda gayret edin. Her şeyi Allah adına yapın. Hüvectebâkum, o sizi seçti.
Ve mâ ceale aleykum fid-dîni min harac. Dini yaşama konusunda size bir zorluk dilemedi Cenab-ı Hak. Yuridullahu bikumul yusra. Allah sizin için kolaylık diler. La yuridu bikumul usur. Sizin için zorluk dilemez. Her ibadette böyledir. Eğer ayakta namaz kılamıyorsan oturarak namaz kılarsın. Oturarak namaz kılamıyorsan, yatalak bir insansan yattığın yerde de ibadetini yaparsın. Hatta savaş halindeyken bile, değil mi? Namazınızı terk etmeyin diyor Cenab-ı Hak. İmayla da olsa namazınızı kılın. Bu kul olmanın gereğidir. İşte sağlıklı değilsen, oruç tutamıyorsan onun yerine fidye ver buyuruyor Yüce Rabbimiz, değil mi? اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Müminler ki ayakta otururken ve hatta istirahat ederken de Allah'ı daima zikrederler buyuruyor. Millete ebikum İbrahim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dinine uyun. Çünkü o da tevhid üzereydi. Ya, o hiçbir zaman Allah'a eş koşanlardan olmadı. Bunu özellikle kimlere söylüyor? Ehli kitaba söylüyor ve müşriklere, özellikle Mekkeli müşriklere söylüyor. Çünkü onlar biz Hazreti İbrahim'in soyundan geliyoruz diyorlardı. Yahudiler de aynı şeyi söylüyorlardı. Biz Hazreti, yani üst kuşaktan biz İbrahim peygamberin soyundan geliyoruz. Yani bize o şefaat eder gibi bir söylemler içerisine girdiler. İyi de مَا كَانَ İbrahimu Yahudiyen ve la Nesraniyen. Hazreti İbrahim ne Yahudiydi ne de Hristiyandı. Velakin kâne hanifen Müslüman, o tertemiz Allah'a eş koşmayan bir Müslüman idi. Hazreti Muhammed Aleyhisselam da aynı silsileden gelmektedir. Nitekim öyle tanıtıyor kendisini. Ene davetü İbrahim. Ben atam İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyım diyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam eşi Hazreti Hacer anamızı ve oğlu Hazreti İsmail Efendimiz'i, o daha bebekti, getirip Mekke'ye bıraktı ya Allah'ın emri üzerine. Orada dua etti. Rabbena ve ba'as fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatik. Ya Rabbi, senin ayetlerini okuyan bir peygamber çıksın buradan diye, Mekke'den. İşte böylece Hazreti İbrahim'in duası da gerçekleşmiş oldu. Huve semmâkumul müslimin. Allah sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi. Min qablu ve fi hâzâ. Hem daha önceki gönderdiği kitaplarda ve hem de şu elinizdeki Kur'an'da.
لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ. Hz. Muhammed Aleyhisselam sizin için şahittir. Yani örnek bir peygamberdir. Her konuda size güzel bir örnek olmuştur. Numune-i imtisaldir, üsve-i hasenedir Hz. Muhammed Aleyhisselam. Onun gibi güzel ahlak sahibi olun. Ve tekûnü şühedâe alennâs. Siz de müminler olarak diğer insanlara, özellikle gayrimüslimlere şahitler olun. Yani güzel örnek olun. Güzel örnek olarak, yaşayarak İslam'ı tebliğ etmiş olun. Çünkü böyle bir görevimiz var. Cenab-ı Hak bizi küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs, diğer toplumlardan daha üstün olduğunuzu söylüyor. Böyle görmek istiyor. Neden? Te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Çünkü siz tebliğ yaparsınız. Diğer insanları da Allah'ın yoluna davet edersiniz. Davet sözlü olur ama daha da etkili olan nedir? Yaşayarak davet etmek. Yani güzel örnek olarak diğer insanları da Allah'ın dinine, İslam'a çağırmak. فَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ, namazı kılın ve atuz zeka, zekatınızı verin. Ve atasimu billah, Allah'a sığının. Huve mevlakum, sahibiniz odur. Fe ni'mel mevla, o ne güzel dosttur ve ni'men nasir, o ne güzel yardımcıdır. El Fatiha.